Merhaba Bilge Minik. Bugün seninle beraber hayvanların İngilizce isimlerini öğrenelim mi? Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için abone olmayı unutma. Hadi, videoya geçelim. Evet, bu bir köpek. Şimdi seninle beraber köpeğin İngilizcesini öğreneceğiz.
Dog. Dog.
Şimdi sıra sende. Önce beni dinle. Benden sonra tekrar et.
Dog.
Evet, harika bir başlangıç. Şimdi diğer hayvanımıza geçelim. Evet, bu bir kedi. Peki kedinin İngilizcesi ne?
Cat. Cat.
Şimdi sıra sende. Önce beni dinle. Benden sonra tekrar et.
Cat.
Evet, tam olarak böyle. Hadi o zaman, hazırsan diğer hayvana geçiyorum. Evet, bu da bir inek. İneğin İngilizcesi ise aynen şöyle.
Cow. Cow.
Şimdi ise sıra sende. Beni iyi dinle. Sonra sen söyle.
Cow.
Evet, aynen böyle. Hazırsan diğer hayvana geçiyorum. Evet, sesinden de tanıdığın üzere bu bir kuş. Hadi, şimdi de İngilizcesine bakalım.
Bird. Bird.
Şimdi ise sıra sende. Beni iyi dinle. Sonra sen söyle.
Bird.
Evet, aynen böyle. Hazırsan diğer hayvana geçiyorum. Evet, bu korkutucu sesin sahibi, aslan. İngilizcesi de aynen şu şekilde.
Leon. Leon.
Şimdi sıra sende. Önce beni dinle. Benden sonra tekrar et.
Leon.
Evet, aynen böyle. Hazırsan diğer hayvana geçiyorum. Evet, bu da bir at. Hadi, şimdi de İngilizcesini öğrenelim.
Horse. Horse.
Şimdi ise sıra sende. Beni iyi dinle. Sonra sen söyle.
Horse.
Evet, aynen böyle. Hazırsan diğer hayvana geçiyorum.
Bu sesin sahibi de fil. Peki filin İngilizcesi ne?
Elephant. Elephant.
Şimdi ise sıra sende. Beni iyi dinle. Sonra sen söyle.
Elephant.
Evet, aynen böyle. Hazırsan diğer hayvana geçiyorum. Evet, bu da bir ördek. İngilizcesi ise aynen şöyle.
Duck. Duck.
Şimdi ise sıra sende. Beni iyi dinle. Sonra sen söyle.
Duck.
Evet, aynen böyle. Hazırsan diğer hayvana geçiyorum. Bu sesin sahibi kim? Evet, bir tavuk. Peki İngilizcesi ne?
Chicken. Chicken.
Tamam. Şimdi sıra sana geçti. Beni iyi dinle ve tekrarla.
Chicken.
Evet, aynen böyle. Hazırsan diğer hayvana geçiyorum. Evet, tabii ki de bir maymunun sesi. Ama İngilizcesini biliyor musun?
Monkey. Monkey.
Tamam. Şimdi sıra sana geçti. Beni iyi dinle ve tekrarla.
Monkey.
Harikaydın. Hadi, son bir hayvanımız kaldı. Evet, bu ses de tanıdık gelmiştir. Bir keçi. Hadi birlikte İngilizcesini dinleyelim.
Goat. Goat.
Tamam, şimdi sıra sana geçti. Beni iyi dinle ve tekrarla.
Goat.
Bugün gerçekten harika iş çıkardın. Tebrik ederim. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yeni videoları kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutma. Hoşça kal Bilge Minik.